Biraz geciktim. Şu anda bekliyorum hazırlanmayı, kravatım. Evet, gördüğünüz gibi. Biraz gecik kaldığımız için heyecanlandım. Ama genel olarak performansım için hazır değilim.
İnce mi uzun mu?
Çünkü
Nasıl bağlayayım? Defne. Hazır değil misin?
hazır değilim şu anda.
İnce mi?
Bir de en son sırada yarışacağım için şu anda heyecan hissetmiyorum daha. Yani sahneye çıkmadan önce tabii ki de heyecan olacak çünkü çok büyük bir alan.
Şurada karşıda olması lazım.
Heyecansız zaten bir şey ifade etmiyor. O yüzden mutlaka heyecan olması lazım. Fakat şu anda bir şey yok. Kendimi iyi hissediyorum. Bomba gibiyim.
Geceler, katran karası geceler. Ellerim tütün kokar gecelerde. Geceler, olmaz olası geceler. Açılır yelkenleri yalnızlık. Vurur dalga sesleri yüreğimde. Geceler yar yar, dört duvar efkar. Geceler yar yar, başımda sevda. Vurulur zincirlere, çareler gecelerde. Bir damla bir damla daha düşer zindanlara gözyaşlarım. Geceler yar yar, dört duvar efkar. Geceler yar yar, başımda sevda. Geceler, katran karası geceler. Ellerim tütün kokar gecelerde. Geceler, olmaz olası geceler. Açılır yelkenleri yalnızlık.
Vurur dalga sesleri yüreğimde. Geceler yar yar, dört duvar efkar. Geceler yar yar, başımda sevda. Vurulur zincirlere, çareler gecelerde. Bir damla bir damla daha düşer zindanlara gözyaşları. Geceler yar yar, dört duvar efkar. Geceler yar yar, başımda sevda.